Deccal ile ilgili rivayetler başta Buhari, Müslim olmak üzere hemen bütün hadis kaynaklarımızda mevcut. Deccal'ın özelliklerinden olarak dikkatimizi çeken bir kısım şeyler var. Onları da zikredelim. Gene bizzat hadis-i şeriflerden hareketle Deccal'ın Mekke, Medine ve Kudüs dışında yeryüzünde ayak basmadık yer bırakmayacağı zikredilmiş. Bir gözünün kör veya dışarıya doğru böyle pörtlek olacağı, alnında kafir veya KFR harflerinin bulunacağı zikredilmiş. Çok hızlı hareket edeceği zikredilmiş. 40 gün kalacağı yeryüzünde zikredilmiş. Bu 40 günün birinci günü bir sene, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta uzunluğunda olacak. Diğer günleri de sair günler gibi olacak diye ifade buyurulmuş hadislerde. Cenneti ve cehennemi bulunduğu, insanlara cennet ve cehennem vaat ettiği ama cennetinin cehennem, cehenneminin cennet olduğu söylenmiş. İnkarcılara küfürde ziyadeleşsinler de azapları cehennemde kat kat fazla olsun diye verilen olağanüstü haller izhar etme özelliği buna da verilmiş olacak. Deccal'e de verilmiş olacak. Deccal ölüleri diriltecek. Medine'den birisi çıkacak Deccal'e diyecek ki ben şahitlik ediyorum ki sen yalancısın diyecek. O da diyecek ki peki seni öldürsem sonra diriltsem beni tasdik eder misin? Öldür dirilt demiş diyecek. Öldürecek, diriltecek. Dirildiğinde o adam kalkıp diyecek ki şehadet ederim ki sen yalancısın. Bu türlü şeyler aslında onun göstereceği olağanüstülüklerin de bir aldatmacadan ibaret olduğunu anlatıyor bize. Fakat şurası açık ki fitnesi çok dehşetli olacak. Bu sebeple Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisinden önceki peygamberlerin de Deccal fitnesinden Cenab-ı Hakk'a sığındığını haber vermiş. Kendisi de sığınmış. Bunu bize de ümmetine de tavsiye etmiş. Deccal fitnesinden sığınmak, Cenab-ı Hakk'a sığınmak dolayısıyla bizim dualarımızda yer alması gereken önemli hadiselerden biridir. Bu nasıl bir dehşetli fitnedir ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberler ondan Allah Teala'ya sığınmışlar. Burada onun hilesinin ve etkileme özelliğinin dikkate alınması lazım. Bu o kadar etkileyici bir varlık olacak ki herkes onun söylediklerine ve izhar ettiği olağanüstülüklere direnemeyecek.
İnsanların çoğu, hatta müminlerin önemlice bir kesimi Deccal'ın bu göz bağcılığına, bağlayıcılığına aldanacaklar. Saf değiştirip onun yanına geçecekler. Bu önemli bir şeydir. O yüzden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizi uyarıyor. Yoksa bizi uyarmasının bir anlamı yok. Deccal'daki bu etkileme özelliği onun nasıl bir varlık olacağına ilişkin de epeyce bir yorumu beraberinde getirmiş. İşte çok hızlı hareket edecek, bir gözü kör olacak, efendim girmediği yer kalmayacak, çok etkileyici olacak vesaire. Bunları düşündüğümüzde Deccal'ın nasıl bir varlık olduğu konusunda da insanın aklına bazı şeyler geliyor.